Polis almıştır bizim plakayı. Peşimizi bırakmaz.
Hava kararana kadar saklanacağımız sota bir yer bulmamız lazım.
Hayatımız kararmış. Hava kararsa ne olur ki?
Zorla kaçırırlar beni dersin. Yırtarsın, sana bir şey olmaz. Devam et sen.
Kenara çek.
Ne oldu oğlum?
Kenara çek.
Durursak yakalanırız.
Paranı almak istiyor musun, istemiyor musun? Çek kenara. Camı aç oğlum.
Sakın kusma.
Nefes al oğlum. Nefes al. Geçti. Tamam oğlum. Dur! Dur! Tamam oğlum. Tamam. Nefes al.
Nefes alamıyorum baba.
Tamam, panik atak. Aç göğsünü. Tamam. Geçti. Geçti, nefes al.
Baba öleceğiz, öldürecekler bizi.
Hayır. Ölmeyeceğiz. Hiç merak etme sen. Bir daha dönmeyeceğiz oraya. Tamam. Tamam oğlum. Sakin ol, tamam. Tamam.